Selam arkadaşlar, nasılsınız? Çok şükür ben de iyiyim. Bugün size üç tane bıçağım var. Onları tanıtacağım. Bu bıçaklar Avustralya yolcusu. Ünümüz Avustralya'ya kadar uzanmış. Sağ olsun müşterilerimiz her şekilde beni buluyor. Size bugün bu üç tane bıçağı göstereceğim. Şöyle bir makas çeliğinden bir bıçağımız var. İşlemler nakkaşlı. Şöyle. Bıçağımız makas çeliğinden yirmi altı santim boyunda. Şöyle kınımız. Şu bıçağımız bizim çatal saplı bir bıçağımız. Eğri bıçak. Bu bıçağımız da yirmi iki santim boyunda. İşlemlerimiz oyuk işlemi. üç oyuk dediğimiz üç tane çizgi şeklinde olan sırtındaki kertileri görüyorsunuz. Bıçağımız kabze, keçi boynuzu. Arkadaşlar bu siyah keçi boynuzu. Malum bazen şundan istiyorsunuz, sarısından. Bu sarısı da keçi boynuzu, bu siyah da keçi boynuzu. Bunu zannediyorsunuz e, plastik zannediyorsunuz. Plastik değil bu, keçi boynuzu. Şimdi bununla bunun arasında fark var, görüyorsunuz kılıflarda. Bunun şekli nasılsa kınlığın şekli de o şekilde. Şöyle göstereyim size. Bir de şu bıçağımız var. Şuradaki deseni görüyorsunuz değil mi? Siyah gelen çizgiyi. O da keçi boynuzunun içindeki gizli desen. Bu da aynı şekilde üç oyuk şeklinde. Kılıflar kızılağaç. Bileziklerimiz kiraz kabuğundan. Yani bıçaklarımız her şekilde orijinal. Hiçbir fabrikasyon, deformasyon, fabrikasyon yok. Tamamen el yapımı ürünlerimiz. Bu arada müşterime hayırlı olsun. Ben bunu kargolayacağım bugün. Şöyle. Üçü de birbirinden güzel. Üçü de farklı desen bu arada.
Evet arkadaşlar, üç tane farklı model, farklı çalışma. Ustamın da eline koluna sağlık. Müşterime de şimdiden hayırlı olsun diyorum. Arkadaşlar Instagram'da da aynı şekilde aktifim. Bıçakçı kız olarak beni takip edin. YouTube'da da daha çok video gelmesini istiyorsanız takipte kalın. Takip edin beni. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.